Gezici Araştırma Merkezi Türkiye genelinde halkın en çok güven duyduğu isimleri belirledi. Türkiye'nin siyasi parti genel başkanları dışında en güven duyduğu siyasetçileri şunlar oldu: 15 Faik Öztrak, 14 Semih Yalçın, 13 Ümit Özdağ, 12 Mustafa Şentop, 11 Canan Kaftancıoğlu, 10 Özgür Özel, 9 Murat Kurum, 8 Muharrem İnce, 7 Mansur Yavaş, 6 Fuat Oktay, 5 Ömer Çelik, 4 Fahrettin Koca, 3 Hulusi Akar, 2 Ekrem İmamoğlu, 1 Süleyman Soylu.